Merhaba. Yıl 1856. O yılın Ocak ayında Carl Benz ilk benzinli otomobilinin patentini aldı. 2 ay sonra da Gottlieb Daimler ilk otomobilini Almanya'da monte etti. 9 Temmuz'u 10 Temmuz'a bağlayan gök gürültülü ve şimşekli gece yarısı da o zamanın Avusturya İmparatorluğu'na bağlı olan şimdiki Hırvatistan'ın bir köyünde ileride patent canavarı olacak bir Sırp çocuk doğdu. Ebesi şimşeklerin kötüye alamet olduğunu ve oğlanın karanlığın çocuğu olacağını üfürdü. Annesi ise hayır, o ışığın çocuğu olacak dedi. Haklı çıktı. Çocuk büyüdü ve ışığın çocuğu oldu. Nikola Tesla oldu. Işığın çocuğu oldu olmasına ama ömrü insanüstü bir yaratıcılığın dehasıyla kırık ve saplantılı bir kişiliğin trajedisi arasında geçti ve tek başına bir otel odasında bitti. Zaten o ömür hep otel odalarında geçmişti. Hiçbir zaman kalıcı bir adresi olmadı. Parası bitip kovulana dek bir otelde, sonra bir diğerinde yaşadı. Bazen zengin arkadaşları, bazen de finansörleri ödedi faturaları. Parayla pek bir alakası yoktu. Dünyanın keşfini yaptı. Dünyanın kasaları onun için açıldı ama finansal gerçeklikten uzaktı ve öldüğünde 5 kuruşu yoktu. Saplantı, zorlantı bozuklukları vardı. Bazen günlerce uyumaz, incilerden nefret eder, binlerce kez elini yıkardı. Sadece 3'e bölünebilir numaralı odaları olan otellerde kalırdı. New Yorker otelinde rahatsız etmeyiniz levhasına aldırış etmeyip içeri giren temizlik görevlisinin onu 2 gün sonra ölü bulduğu odanın numarası 3327 idi. 8 dil bilirdi. Sırp, Hırvat dili, Çekçe, Almanca, Macarca, Fransızca, İngilizce, İtalyanca, Latince. Uzun boylu ve yakışıklıydı, iyi giyinirdi. Kadınlar hep peşinde oldu ama o romantizm ve cinselliğe hep dikkat dağıtıcı faaliyetler olarak baktı. Hiçbir ilişkisi olmadı. Buna rağmen o müthiş vizyonuyla kadınların iktidarda olduğu yeni bir dünya düzeni bile hayal etti. Bir şey keşfetmek istiyorsanız yalnız olun. İcadın sırrı yalnızlıktır. Fikirler o zaman doğar derdi. Ve neler icat etti neler. Tesla bobini, Niagara Şelalesi'ndeki o ilk hidroelektrik santral, bir floresan ampul, yarım mil ötedeki ampulleri yakabilen bir büyüteç, bir uzaktan kumanda aleti, ilk röntgen görüntüsü ama o yandı. Radyo ki bunun da kağıtları yandı.
Endüksiyon motoru, üzerinde insan olmadan yelken açabilen radyo kontrollü tekne. <laughs> Radar alanında da araştırmalar yaptı. 26 ayrı ülkede yüzlerce patenti var. Tesla'nın icatları modern dünyanın yolunu açtı. Akıllı telefonlar ve kablosuz internet fikrini o ateşledi. Kablosuz enerjiyle çalışan uçaklar, manyetik rezonans kamerası ve gelecekteki tüm savaşları durdurabilecek bir ölüm ışını bile tasarladı. Ancak FBI ölümünden sonra belgeleri aldı ve bütün iddiaları da reddetti. Ama yine de en bilinen Nikola Tesla gerçeklerinden biri hep parasız olmasıydı. Elde etmeyi umduğu başarılar için zengin birinin sponsorluğuna ihtiyacı vardı. Özellikle Atlantik Okyanusu'ndan karşı tarafa havadan mesaj gönderen ilk kişi olmak istiyordu. Bunu başarmak için JP Morgan'dan yardım istedi. JP Morgan ona 150 bin dolar sermaye verdi ki bugünün parasıyla neredeyse 5,5 milyon dolar eder. Onun parasını kullanıp o meşhur Wardenclyffe Kulesi'ni inşa etti. JP Morgan'ın haberi olmadan o 186 metrelik kuleden elektriği kablosuz olarak iletmeyi planlıyordu. Yani bedava elektrik üretmek ve dağıtmak istiyordu. Parayı tükettiği için sonunda Morgan'dan daha fazla para istemek zorunda kalınca ona bu görkemli planını açıkladı. Tabii bu JP Morgan'ın hiç hoşuna gitmedi. Ne yani, parayı kazandığı musluğu kesip bedava elektrik mi dağıtacaktı? Hemen desteğini çekti. Ve belki de bugün bütün dünyaya nefes aldıracak bir teknolojinin gelişmesinin önünü kesti. Hatta Tesla'nın gece gökyüzünü aydınlatacak bir proje üzerinde çalıştığını duyunca küplere bindi. Ne ilginçtir ki tam 120 yıl sonra JP Morgan'ın kurduğu banka, yani JP Morgan Chase, ismini Nikola Tesla'dan almış bir şirketi, yani elektrikli otomobil üreticisi Tesla'yı 162 milyon dolar tazminat isteğiyle mahkemeye verdi. 2014 yılında Tesla, JP Morgan'a 7 yıl vadeli ve 560 dolar kullanım fiyatlı alım varantları satmıştı. 2018 Ağustos'unda Elon Musk ortalığı yangın yerine çeviren bir tweet attı ve Tesla'yı hisse başı 420 dolardan özelleştireceğini ve bunun için de finansmanın hazır olduğunu söyledi. Daha sonra ortada böyle bir finansman olmadığı açığa çıkınca Tesla hisseleri çöktü. Bu da tabii aynı Nikola Tesla'nın yaptığı gibi bu sefer JP Morgan Chase'i çılgına çevirmişti. Daha sonra Musk SEC, yani Amerikan SPK'sına 20 milyon dolar ceza ödedi. Mahkemede de hakime JP Morgan beni ve Tesla'yı sevmiyor dedi.
Aslında ta kendisi bir mülakatta Tesla'yı ama Nikola Tesla'yı sevmediğini, tam aksine Nikola'nın rakibi Edison'u sevdiğini söylemişti. Ne var ki kader ağlarını çoktan örmüştü. Tesla'nın ilk teslimatlarını yaparak Türkiye'ye geldiği bu 2023 günlerinden tam 20 yıl önce iki Amerikalı mühendis Martin Eberhard ve Mark Tarpenning Nikola'ya hayran oldukları için kurdukları elektrikli otomobil şirketine Tesla ismini vermişlerdi. Tesla kurulduktan 7 ay sonra 2 yıl önce PayPal'deki hisselerin satışından 100 milyon dolar alan Elon Musk'tan 6,5 milyon dolar da dahil olmak üzere A serisi fonlama olarak 7,5 milyon dolar topladı. Musk da yönetim kurulu başkanı ve Tesla'nın en büyük hissedarı oldu. Kendisini kurucu ortak olarak göstermek istedi. Ortaklarıyla mahkemelik oldu. Ama 2009 yılında daha sonra şirkete katılan iki kişi de dahil olmak üzere 5 kişinin kurucu ortak olacağı üzerinde mahkeme dışında anlaştılar. Elbette Tesla'nın Nasdaq'ta çılgın bir volatiliteyle dalgalanan hisse fiyatından dayak yiyen sadece JP Morgan Chase değil. Daha birçok yatırımcı Elon Musk'ın Twitter'da mütemadiyen ileri geri yaptığı o ergen yorumlardan etkilendi. Ama bunların arasında herhalde en dikkat çekeni hepimizin o Big Short, yani Büyük Açık filminde izlediğimiz Christian Bale'ın canlandırdığı Michael Burry'dir. Ocak 2020'ye gelindiğinde daha 6 ay önce 12 doların altını görmüş Tesla hisseleri 60 dolara yaklaşmıştı ve Birleşik Devletler finans tarihinde %20 ile en fazla açığa satılan hisse senedi haline gelmişti. Şubat ayında 60 doları gören hisseler bir ay içerisinde 30 doların altına inince bu açık pozisyonların bir kısmı sıkı para kazandı. Ama çıkamayanlar yıl sonuna kadar 300 dolara yaklaşan tırmanışta 40 milyar dolarlarını kaybettiler. İşte tam yıl biterken sahneye Michael Burry çıktı. Michael Burry 2007-2010 arasındaki o eşik altı konut kredilerinin yarattığı küresel finans krizini önceden gören ve krizden iyi kar eden ilk yatırımcılardan biri olmasıyla ün kazanmış ve Big Short'a konu olmuştu. Ama şansı Tesla'da da yaver gitmedi. 2020 sonunda hisse fiyatı 200 dolar civarındayken ve Tesla'nın piyasa değeri Facebook'un da geçince büyük kısa pozisyonlar açmaya başladı ve devamlı büyüttü o pozisyonları. Bunu daha sonra sildiği bir tweetinden biliyoruz. Şöyle yazmıştı. Son büyük açıkım, Büyük Açık filmini atfediyor, büyüdükçe büyüyor. Üstelik sonra Tesla boğalarına da laf atmıştı. Parti devam ettiği müddetçe siz tadını çıkarın. Bir de Mayıs 2021'e gelindiğinde 800 bin adet Tesla satış opsiyon pozisyonu aldığını biliyoruz.
Ne yazık ki o pozisyonların hiçbiri gün yüzü görmedi. Ekim ayı bitip Tesla hisseleri 400 doların üzerine çıktığında nereden kaçabildiğini bilmiyoruz ama bir daha hiç kısa pozisyona <laughs> girmediğini biliyoruz. Aslında tam da girilecek zamanmış. Tesla hisseleri bir daha hiç oraları görmedi ve Şubat 2022'de 250 doların altına geriledi. 2023'ün ilk çeyreği Tesla yatırımcılarını sevindirdi ama volatilite bütün vahşetiyle devam ediyor. Nasıl devam etmesin? Musk her gün yeni bir şeyler yumurtluyor ve şirket ürettiği seksi arabalar, kırdığı rekorlar, skandallar, davalar, gecikmeler ve muhasebe oyunlarıyla manşetlerden hiç eksilmiyor. 535 milyar dolar ile dünyanın hala piyasa değeri açısından en değerli otomobil üreticisi. Otomobili geçin, tüm kategorilerde Tesla şu sıralar dünyanın en değerli 9. şirketi. Ciro bazında 11. kazanç bazında ise 5. sırada. Çalışan sayısı bazında 128 bin kişiyle 12.liğe yükseldi. Faaliyet kar marjı bazında ise %15 ile BMW, Ferrari ve bizim Tofaş'tan sonra 4. sırada. Cesaretiniz varsa alın. Bugünlerde fiyat kazanç oranı 50. <laughs> Y modeli de geldi bizim buralara. 2 milyon liranızla vedalaşırsanız kısa sürede kapınızda olacak. Y modeli Tesla'nın S modeli kadar seksi değil ama 2023'ün birinci çeyrek sonu itibariyle 263.489 adet ile Toyota Corolla'yı sollayıp dünyanın en çok satılan otomobili haline geldi. 2 milyonunuz yoksa bir ara Bitcoin'le de Tesla alabiliyordunuz ama o sadece 49 gün sürdü. Ama Tesla Bitcoin'den çok iyi para kazandı. 2020'de otomobil satışında kazandığının birkaç mislini Bitcoin'den kazandı. O yıl Bitcoin'e yatırdığı 1,5 milyar dolar sayesinde. O yıl Bitcoin fiyatı 10 bin dolar civarındaydı düşün. Aslında Tesla araba satışlarından ilk kez Haziran 2021'de kar etmeye başladı. Tüm elektrikli otomobil satışlarına bakacak olursak 2022'de dünyada 10 milyonun üzerinde satış oldu. Bu pazarın %14'ü demek. Bu satışların %60'ı Çin'de. Bugün dünya yollarındaki elektrikli otomobillerin yarıdan fazlası şu anda Çin'de. 2023'ün ilk çeyreğinde ise 2,3 milyon elektrikli araç satıldı. Geçen yılın aynı dönemine göre %25 daha fazla. Avrupa'da yollardaki otomobillerin %20'si artık elektrikli. Bizde bu oran %2,4. 2023'ün ilk çeyreğinde Türkiye'de 4870 elektrikli araç ruhsat aldı. Yavaş yavaş şarj istasyonları da menzillerde artıyor.
İşin başında berbat şakalar vardı. İshal olan bir adam ile elektrikli araba sahibinin ortak noktası nedir? İkisi de geç olmadan eve ulaşmayı umuyor. Artık şakalar değişti. Birinin Tesla sahibi olduğunu nasıl anlarsınız? <laughs> Merak etmeyin, size söyleyecektir. Biz yine de eski teknolojinin önünde saygıyla eğilerek bitirelim bu işi. Wikipedia ile Google barda atışmaktadırlar. Wikipedia ben her şeyi biliyorum der. Google ama bensiz hiçbir şeyi bulamazsın, her şeye ben sahibim der. Araya internet girer. <laughs> Salaklar, ikiniz de bensiz bir hiçsiniz. O sırada barın arkasında birisi kıs kıs gülmektedir. Kim mi? Elektrik. Görüşmek üzere.